Ne yaptın sanıyorsun sen? Seninle anlaşmadık mı biz? Babanızı ben öldürmedim ne demek?
Yapamazdım Cemal. Kızlarımın benden nefret etmesini istemiyorum. Zaten onları benden bir kez ayırdın. Bir daha buna müsaade etmem.
Sen kendi hayatının kontrolü kendi ellerinde mi zannediyorsun? Senin iplerin benim elimde, benim, benim. Ben ne istiyorsam onu yapacaksın. Ama yaptığın bu aptallığın cezasını kızların ödeyecek.
Ne demek istiyorsun sen?
Gideceğim polise, kızlarının işlediği cinayeti anlatacağım. Sen bilirsin.
Hayır Cemal, bunu yapamazsın.
Yaparım. Bal gibi de yaparım. Yapacağım, göreceksin.
Cemal.
Ver o zaman.
Neyi?
Kimliğini ver.
Ne yapacaksın kimliğimi?
Nikah işlemleri için lazım. Ver.
Cemal, bunu yapmayacağım.
Ne oldu? Hani çok seviyordun kızlarını. He? Ne oldu, ne oldu? Kızların için kendini feda edemiyorsun. O kadar da iyi bir anne değil misin ha?
Tamam, buraya gel. Ne istiyorsan yapacağım.
Teşekkürler. Seni seviyorum.
Ne okuyorsun? Bebek bakım kitabı.
Bana öyle bakmasan olur mu?
Özür dilerim. Bak bebeğine hediye aldım. Bir de böyle bir şey.
İyi, sağ ol.
Bu da Deren'le İpek'in hediyesi.
Açmayacak mısın?
Hayır. Gülistan'a söylersin, bir yere kaldırır.
Buyurun.
Sen de kimsin?
Ben yeni başladım. Siz kimsiniz?
Cahide Hanım burada mı?
Burada. Cahide Hanım, hanımefendi sizi görmek istiyor.
Hoş geldiniz Afet Hanım. Buyurun, oturmaz mısınız?
Oturacağım tabii. Sana soracak değilim. Burası kızımın evi.
İpek'i yanında büyüten aile siz miydiniz?
O nasıl laf ya? Büyüten aileymiş. Ben onun annesiyim, annesi. Sen kimsin? Doğurup bırakan. Sen İpek'in hiçbir şeysin. Hem niye ortaya çıktın ki? Niye kızımın kafasını karıştırıyorsun?
Bana bu yüzden mi yalan söylemiştiniz? Size kızlarımı aradığımı söylemiştim. Yok, tanımıyorum demiştiniz.
Çocuğumu üzüp perişan etmeni istemedim. Hem niye geldin ki sen? Yıllar sonra ortaya çıkmakla analık olmuyor Cahide Hanım. Bak, kıymalı böreği çok sever yavrum. İçine maydanoz olunca asla ağzına koymaz. Zeytinyağlı yaprak sarmasını bayılır. İçine fıstık olunca yemez. Karanlıkta uyumaz. Muhakkak bir ışık ister. Daha sayayım mı? Daha anlatayım mı kızım? Bunları ben biliyorum Cahide Hanım. Niye? Çünkü anasıyım ben.
İpek bana çok mutlu bir çocukluk geçirdiğini anlattı. Ona çok iyi aile olmuşsunuz. Gözünüz gibi sakınmışsınız. Afet Hanım, ben size minnettarım. Nasıl teşekkür edeceğimi bile bilmiyorum.
Ben bunları nereye koyayım?
Ben onları içeri koyarım. Bir çay alır mısınız?
Yok, ben gideyim.
Kimliğini ver.
Ne yapacaksın kimliğimi?
Nikah işlemleri için lazım. Ver.
Cemal bunu yapmayacağım.
Ne oldu? Hani çok seviyordun kızlarını. Ha? Ne oldu, ne oldu? Kızların için kendini feda edemiyorsun. O kadar da iyi bir anne değil misin ha?
Alo Leyla, merhaba. Ben Cahide. Evet, tahliye oldum. Teşekkür ederim. Leyla, benim seninle konuşmam gerekiyor. Görüşebilir miyiz? Evet, ben Güneşli Bahçe tarafındayım. Ee, İzmir'in yakınlarında bir yerde. Aha. Tamam, bana bu numaradan ulaşabilirsin. Tamam, bekliyorum. Çilem. Çilem iyi misin?
Kanamam var.
Tamam. Tamam gel.
İstemiyorum senin yardımını, bırak.
Çilem sus. Ne dediysem yapacaksın. Hadi hastaneye gideceğiz. Hiçbir şey olmayacak, tamam? Otur şuraya. Tamam, tamam. Hiçbir şey olmayacak, tamam.
Cahide Hanım.
Kanaması var. Acil hastaneye gitmemiz lazım.
Ben Refik'e haber vereyim.
Bebeğime bir şey olmayacak değil mi? Ona bir şey olmayacak.
Olmayacak, merak etme. Annen yanında. Hiçbir şey olmayacak bebeğine, tamam mı? Dayan biraz. Hadi. Dayan. Hadi kalk. Kalk yaslanma. Çilem kızım ne olur ağlama lütfen. Tamam geçecek, dayan biraz. Refik ne olur biraz daha hızlı gider misin?
Baş üstüne Cahide Hanım.
Az kaldı. Oy, tamam.